Eskişehir'in Seyitgazi ilçesinde başlayıp Afyonkarahisar'a sıçrayan orman yangınında görevli AKUT gönüllüleri ters rüzgar sebebiyle alevlerin arasında kalarak şehit oldu. Beş kahraman Ankara'da düzenlenen törenin ardından son yolculuklarına uğurlandı. Alevlerin arasında kalarak şehit olan AKUT gönüllüleri TUSAŞ Baş Mühendisi Muharrem Can'la Endüstri Mühendisi Bayram Eren Arslan, dış cephe cam temizliği yapan Alperen Özcan, Aikido eğitmeni İlker Onarıcı ve üniversite öğrencisi Tekin Enes Sarıyıldız'ın cenazesi Ankara Adli Tıp Kurumu'ndaki kimlik tespiti ve D N A analizinin ardından ailelerine teslim edildi. Yangın şehitleri için Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde düzenlenen törende devletin zirvesi hazır bulundu. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, beş şehit için ayrı ayrı cenaze namazı kıldırdı.
Allahu Ekber.
Alperen Özcan'ın cenazesi Polatlı ilçesinde, Bayram Eren Arslan'ın cenazesi Ortaköy Mezarlığı'nda, İlker Onarıcı ve Tekin Enes Sarıyıldız'ın cenazeleri ise Karşıyaka Mezarlığı'nda gözyaşları arasında toprağa verildi. Şehit Muharrem Can'ın cenazesi ise Konya'da defnedilecek. Türkiye canını hiçe sayarak görev yapan bu beş gönüllüsünü unutmayacak.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.